Herkese merhaba. Şu ana kadar sürekli ön çapraz bağlar, arka çapraz bağlar, ön çapraz bağlar, arka çapraz bağlar hakkında defalarca video çektik. Çünkü en çok bununla alakalı rahatsızlıklar geliyordu karşımıza ve sürekli bunlarla alakalı sorular geliyordu. Her videomda neredeyse şöyle bir şeyden bahsettim. İç yan bağ ve dış yan bağ hasarlarını çok önemsemediğimizi söylemiştim. Tabii bu şu demek değil, kesinlikle tedavi etmiyoruz, herhangi bir problem yaratmıyor vesaire tarzı bir şey söz konusu değil. İç ve dış yan bağlar da yine dizimizin içindeki ön çapraz bağ ve arka çapraz bağda olduğu gibi, ki sanırım şöyle göstersem daha iyi olacak. Ee, ön çapraz bağ ve arka çapraz bağlarda olduğu gibi dizimizin önemli bağlarıdır. Hani mantık olarak zaten tahmin ediyoruz. İç yan bağ iç tarafta bulunan bağdır, dış yan bağ dış tarafta bulunan bağdır. Bunlar da dizinizin içe ya da dışa doğru esnemesine engeller. Bunlar nasıl yırtılır? Burada da gördüğünüz gibi iki şekilde yırtılma şekli vardır. Birincisi dizinizin dönmesi. Her videomda anlattığım gibi vücudunuz bir tarafa doğru hareket ederken kaval kemiğinizi döndürmekte zorlanırsanız şayet, yani vücudunuz kaval kemiğinizin üstünde ters dönerse oradaki dönme kuvvetiyle birlikte dönüş yönü itibariyle iç yan bağımız ya da dış yan bağımız yırtılacaktır. Ya da bunun dışında dizinizin iç tarafına bir darbe aldığınızda dış yan bağınız hasar görecektir. Dış tarafına bir darbe aldığınızda iç kısım hasar görecektir. Ama tabii bu şu demek değil. Hani dizinizin dışına aldığınız her darbede mutlaka iç yan bağınız hasar görecek demek değildir. Bu şöyle bir olay. Siz dıştan darbe aldığınızda ayağınız bir yere takılır ve o sırada bir esneme hareketi olursa gerçekten iç yan bağınızda hasar oluşur. Bunlar eklem içindeki bağlar olmadığı için, eklem dışındaki bağlar olduğu için iyileşme potansiyelleri çok yüksektir. Hani belli bir süre dizlik kullanımıyla birlikte çok rahat bir şekilde iyileşebiliyorlar. Yaklaşık yüzde doksanın üzerinde olumlu sonuçlar alıyoruz. Bununla birlikte dizimize yapacağımız egzersizler de, üst kas grubu ve alt kas grubunu güçlendirme egzersizleri de bu bağın işlevlerine yardımcı oluyor. Ancak E, belli bir tedavi sürecini tamamlamış, hani bu tedaviye rağmen fayda görmemiş, e, hastalarımız olursa şayet işte o zaman gerçekten bir operasyonel ihtiyaç oluyor. Siz tedavinizi veriyorsunuz, dizliğini kullanıyor. E, bu süreç sonrasında ağrıları geçmiyor ya da dizinde bir boşluk hissi, bir açılanma hissi oluyorsa şayet, işte o zaman bizim yaptığımız olay ameliyatı değerlendirmek oluyor. Yaptığımız ameliyatın aslında daha önce anlattığım ön çapraz bağ, arka çapraz bağ ameliyatlarından çok bir farkı yok. Biz burada bağın yerlerini bildiğimiz için eğer bağ sağlam ama sadece yerinden ayrıldıysa ve tamir edilebilir bir düzeyde ise özel kullandığımız dikişlerle birlikte bağı yerine tamir ediyoruz. Ama baktık bağımız yeterince kuvvetli değil. O zaman bizim buna destekli bir tedavi yapmamız gerekiyor. Ön çapraz bağda yaptığımız gibi tendon transferi yapıyoruz ve bağın olması gerektiği yerlere tüneller açıp kemiğimize kanallar açıp bağı onun içine yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde ameliyatımızı sonlandırıyoruz. Ameliyat sonrası süreçte yine herhangi bir şekilde çok uzun süre bir hareket kısıtlaması önermiyoruz. Hemen üstüne basmaya başlıyor ve egzersizlerimize başlıyoruz. Yaklaşık olarak iyileşme sürecimiz altı ay sürüyor. Ama iyileşmeden kastım burada ağır sporlara dönüş olarak kastedeceğim bir iyileşme. Yoksa üç hafta sonrasında gündelik hayatına dönmesinin herhangi bir sakıncası yok. üç ay sonrasında hafif sporlara dönmesinin herhangi bir sakıncası yok. Görüşmek üzere.